Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz ama o chestlerden O P eşyalar çıkabilir. Arkadaşlar e, bugün O P chestler yapacağız. Arkadaşlar bonus sandığımız var. Şurada bir köy var. Ve şurada bir piramit olabilir. Hemen açalım bir sandığımızı bakalım. Oha! Yuh! Dikenler. Diken. Bunu alırım. Bu daha iyidir. Güç vuruş vuruş. Alayım. Okları da alalım şöyle. yirmi üç tane ok. Nefis. Kılıcımız sekiz saldırısı var. Alırım. Girdap alırım. İşime yarar. Al şunları şöyle. Botu alırım. Bir de kaskı alırım. Şunları da şöyle alalım. Baltamızda kırılmazlık, keskinlik bir var. Ee, verimlilik. Verimlilik. Servet verimlilik. İşime yaramaz. Tamam, ben şimdi yedik mi? Tamam. Şimdi ise şurada bir piramitimiz vardı. Kazma falan yok mu? Ha, yok. Ne yapalım? Piramitimize gitsek bir şey olmaz. Gidelim. Arkadaşlar birazcık kısalım. Heh, tamam, böyle bu kadar yeter. Piramitteyiz şu an. Burada bir piramitimiz. dört tane O P şeyler çıkabilir. O P sandık dört tane olacak. Arkadaşlar hemen zaten şeyi bitirebiliriz. Dragon'u hemen kesebiliriz. Ama zor olacağına inanıyorum. Ah. Şunu kıralım. Ah tamam. Oha! Servet verimlilik falan. Kırılmazlık. Ben bunu alırım. <laughs> Bu daha güçlü. Şunu şöyle az ayarlayalım. Heh. Tamam. Kırılmazlık var. Keskinlik var. Bu kaç vuruyor? Aynısı. Bak bu da aynısı. Bu da aynısı. Bunu alayım. Aman ne olacak? Evet şunlardan aldım. Dört tane ender gözümü. İşime yarar. Evet, ne alsam şimdi? Ne alsam? Okları alayım. Oklar işimize yarıyor. Evet, oklar işimize yarıyor. Şöyle şuraya koyalım. Koruma bir. Alırım. İsraf etmeyek. Tamam. Giy şunu. Oha. Ender Pearl alırım. Şöyle şu altınları da alalım. Ama işime yaramayacak, o yüzden almıyorum. Beyaz şalkır kutusu. İşime çok yarar bu benim. Eşyalarımı buraya şey yapmak için. Çok işime yarayacak. Kırılmazlık gön... Oo. Oğlum bunlara şey bassak zaten çok güzel olurlar. Sonsuzluk yayı mı?
Ben bunu alırım bunun yerine. Bunu böyle alırım. Bak güç üç var bunda. Bak güç üç var. Bunda güç iki vuruş bir var. O yüzden bu kötü. Ee, bu almam da. Elmas pantolonu da almam. Ne olsun? Balta yok. Tamam. Of, baltayı geri koy şuraya. Baltayı istemiyorum. Şarkı kutusuna e, şunları koyalım ki e, eşyalarımız gittiğinde alabiliriz. Ya da oku koymayalım. Oku alırız. Şöyle şarkı kutusuna. Buna bakmıştık lan. Oha! Tamam, oyun bitti. Oyun bitti lan. Oyun bitti la. Şuradaki şeyi alırım. Netherite kılıç kaç vuruyordu? sekiz. Bunda sadece iki skin'i vardı. O zaman değiştirelim şöyle. Of, buna işime yaramaz. Elmas kask almayayım. Hiç işime yaramıyor. Tamam. Buradakilere de baktık. Ölümsüzlük totemi mi? İki tane alırım hepsinde. Bunda ne varmış? Altın. Aman altın cismi koruması ne? Arkadaşlar altın cismi korumasını biliyorsanız yoruma yazar mısınız? Bir de atkı koruması ne? Onu anlamıyorum. Bilmiyorum. Yoruma yazarsanız yine sevinirim. Bitti mi? Evet, bitmiş. Tamam. Nereden gelmiştik? Şuradan. Buradan nasıl çıkacağız şimdi? Aman şöyle blok blok alalım şuradan blok. Şöyle bir sürü blok aldık. Tamam. Şimdi buradan çıkana kadar beş saat geçer. Çıkarız ya. Hemen çıkarız. Dur şöyle. Heh, tamam arkadaşlar. Çıkıyorum, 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 çıkıyorum. Lan! Son bir tane mi? Heh, tamam. Şimdi işte, şimdi ise köye gidelim de. Köyde neler varmış bakalım az. Köye gidiyoruz. Hadi. Arkadaşlar videoya on like gelirse nasıl yüklendiğini de atacağım. Çok kolay yükleniyor. Ama birazcık yani uygulamalar zor yükleniyor mesela. Az girdap iki dakika deneyeyim ya. Çok merak ediyorum. Huu, çok iyi gidiyor. Hadi git bakalım şöyle. Arkadaşlar ee, koyunu öldürmeye gerek bile yok yani. <laughs> Sadakat olsa iyi olurdu. Hmm, buraya bakmayacağız. Çünkü burada madenci fırını var. İşime yaramıyor. Şöyle şuradan geçelim. Burada sandık var mıdır? Yoktur. Arkadaşlar umarım hmm, böyle ender incisi falan çıkmazsınız. Yeter zaten bu kadar ender incisi. Şimdi şu köye bakalım. Aha, sandık varmış lan. <gasps> Uf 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 uf. Dur bir bakayım, benim botum, kaskım, sadece kaskım eksik. Alırım ender incisini. Affetmem, alırım, bana ne abiciğim.
on üç tane. Kırılmazlık. Dikenler iki. Çok işime yarar. Bunda ne vardı? Dur be. Bunda dikenler bir kırılmazlık. Bununla bunu değiştirelim. <laughs> Hmm. Aa, elmas kask. Dikenler bir. Bu ne? Aman bu bu bu. Ay tövbe tövbe arkadaşlar. Kötü. Al şöyle. Şöyle. Altın cismi korumasını bilmiyorum. O yüzden almıyorum. Kırılmazlık yok. Oğlum köylüler ne diyorsunuz lan? Benim dibimde konuşuyorlar ya. Sen ne takas ediyorsun lan? Sen ne takas ediyorsun? Güzeldir. Hepinizin ben. Ne oldu? Ne bakıyorsun? Git lan. Ne bak sen ne bakıyorsun lan? Mal şey. Bak bu alttan veriyor. Şunu gözünün önünde öldürsem. Kaç tane veriyorsun lan? Altı tane. Siktir git. Hiçbir şey yaramıyorlar bunlar. Hiç güzel bir şey vermiyorlar. Aman vermezse vermesin. Golem gelir şimdi beni öldüremez. Şimdi böyle yaparım. Sen de öl lan. Tamam. Ya Rabbim Allah'ım ya. Netherite alayım mı almayayım? Almama gerek yok ya. Aman ne olacak? Gül elma. Oho, işime yarar. Oğlum on dört tane elmam oldu elmam. Neden mi böyle yapıyorum? Çünkü yayında sonsuzluk var abicim. Bak sonsuzluk. <laughs> Ne var? Patlama koruması işime yaramaz hiçbir. Tamam burada chest falan varsa sen ne yapıyorsun lan? Lan oğlum ne bakıyorsun ona? Ya bu, bu ne? Nerede lan bu? Yaptın yok. Öldürürüm, katlem yaparım. At şunu şöyle. Allah'ım bir geçeyim şu kapıdan ya. Sığmıyorum kapıya. Goleminiz nerede lan? Goleminizi bana getirin lan. Hepsini önünü döveceğim lan. Aman boş ver, dövmeyeyim. Şimdi ağlarlar. <laughs> Arkadaşlar tek istediğim şey hiçbir şey. Demeyecektim. <laughs> Ölümsüzlük totemimi atayım. Al! Ne yaptım ben şimdi buna? Alalım geri. <laughs> Bundan bir tane yiyeyim açayım. Yatak çok uzakta diyor. Allah'ım geçemiyorum ki kapılar.
Hadi uyuyalım. Uyuyalım da en, ende giderek. Uyumama gerek var mı lan? Aa bak şu evde chest olabilir eminim. Varmış. Oo, Ender Pearl. En sevdiğim şey. Dikenleri ki işime yaramaz. Çarp geri tekme. Bunda ne var? Ekran bacı. Bunu alırım. Daha işime yarar. Şöyle on sekiz tane oldu be. Daha ne alsam? Kuruma. Servet. Servet. Ama bu daha iyi. Tamam. Şimdi ende gidebiliriz. Ender şeyimiz hazır bir. Dur bir. Uyuyalım da sonra sabah olsun sonra gideriz arkadaşlar. Ende acaba nasıl, hızlı mı bitireceğiz, yavaş mı bitireceğiz, çok merak ediyorum. Oğlum. Keskinlik onun olsa çok iyi olacak ya. Ama ben öyle modlar yüklemi bilmiyorum. Ha, sandık vermiş. Uy, Elytra! Alırım. Elytra'yı alırım abicim. İşime yarar. Yarar evet yarar da. Şöyle ilk önce şunu şöyle giyelim de. Şimdi işte şu golemi öldürüp gitmek istiyorum. Aman boş ver şimdi goleminizle uğraşamam sizin. Dur sen ne veriyorsun bana? Sen yedi değildin lan. Öl lan sen. Şerefsiz bana. Allah'ım yarabbim. Ha golem burada. Kim artist istasyonu lan? Ha? Kim lan? Bana satayım. Vuramıyor ki bu bana, vuruyor da hiçbir şey yaramıyor. Vurması. Allah! Ölüm ölüm ölüm. Gel lan şimdi sen kime lan? Lan altın elmayla vuruyorum lan. Ah! Salak lan beni nereye çıkarttı bu? Mala bak ya. Neredesin lan piç? Nereye gittin lan? Sen kim artist istasyonu? Allah. Öldü. Ha, golemimizi öldürdüm, ağlayın. <laughs> Şimdi Ender Pearl atmaya gerek var mı? Yok. Çünkü bu köyün güzel bir yanı var. Bakın şimdi durun göstereceğim size. Ay nefesim kesildi be. Ay. Kediye bak be. Öldüreyim mi lan seni şimdi? Tek attım lan sanki. Dur neredeydi bu ya? O yeri bulamıyoruz. Çek. Sana vurdum bir kere çek. <laughs> Bu, buradaki tüm köylüleri öldüreceğim. Ve zombiler basacak buraya.
Hadi oraya atlayabilirsek mutluyum. Ay! Aman boş ver, atlamayalım. Dur şimdi ne yapacaktık? Arkadaşlar o yeri bulmam lazım. O yerde çünkü şey. End portalını eminim o yerde. Burada. Tamam. Bakın şimdi. Buradan aşağıya kazdığımda ne olacak? Biliyorsunuz. İzlemişsinizdir videomu. End'e gitmenin kolay yolu. Evet. Ananı satayım. Ay! Dıt! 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 Gidin lan. Şerefsizlere bak be. Lan ölmedin mi lan sen? Sen ölmedin mi lan? Bakın burada da şeyler var. Burada, burada, burası da güzel bir yer. on dokuz tane Ender Pearl'üm oldu. Lan! Doğru ya, bunlar birleşmiyordu. <laughs> Şu gereksiz eşyaları bırak şöyle. Envanterimde olmasını istemiyorum. Şimdi ne yapacaktım? Patlama korumasına ihtiyacım yok. Tamam. Burada ihtiyacım olan hiçbir şey yok. Şuraya bakalım. Hmm, servet işime yaramaz. Kırılmazlık işime yaramaz. Vuruş işime yaramaz. Servet işime yaramaz. İpeksi dokunuş. İşim hiçbir şey işime yaramıyor. Buradan kazıyoruz. Tamam. Buradan kazıyoruz arkadaşlar. Buradan mıydı bilmiyorum ama. Arkadaşlar bu arada e, göremiyorsanız özür dilerim. Ben de göremiyorum. E, burada bir şeyler varsa onlardan şey yaparız da. Ama arkadaşlar göremiyorsanız özür dilerim valla. Ben de göremiyorum şu an. Hiçbir şey göremiyorum. Her yer karanlık şu an. Gece görüşü de veremiyorum ki. Lan nereye geldim ben? Lan ne? Kazalım. Bak buldum burayı. Ha. Lan! Lan dur dur dur. Kim vuruyor? Allah iskelet. İki vurdum da ölürsün vallahi ya. Bana vurdu, kendisi öldü lan. Şerefsize bak. Allah'ım ya. Silverfish'ler bekliyor lan bir orada. Lan silver'lar. Öldünüz mü lan? Salaklar ölmüşler ya. Evet kolayca bulduk. Dur şurayı açayım. Alayım şunu. Şunu da alayım. Şunu da alayım. Şunu da şuraya koyayım. Dur gereksizleri at. Gereksizleri at. At at at. Al şunu. Buna gerek yok. Tamam ver şunu. Dın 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 dın. Dur şu yemeğimizi yiyelim. <laughs> Şunu artık seni atalım şöyle. Senin işimiz yok. on altı tane böyle işimize yarar.
Geldim lan. Haydi. Neredesin? Lan nereye geldim? Dur, burayı vurabilirsek vururuz buradan. Çünkü herkes vurabiliyordu. Hadi. Bak şöyle. Bak bu. Lan oğlum. Girmiyor. Enderpearl bak. Ay. Bakmayacağım size. Bakmayacağım. Aa! Ölüyor. Bak bakmayacağım sana. Bana bakmayın bilerek ya. Küçük bir tane. Aha, aha şuna şöyle. Bunu bak, bunu atıyorum. Heh tamam. Aa! Aa! Ölüyorum. Tam beni uçurduğunda elitraya gireceğim. Giyeceğim arkadaşlar. Uçurduğunda beni elitraya gireceğim. Giyeceğim. Ay. Uçamıyorum bir türlü. Patladı mı lan o? Patlamış. Lan! Çok bağırıyorsun. Bağırma. Ölsene lan. Ölmüyor bu. Aman bana ne, ölmezsin. Şunları patlatalım. Daha kolay olur. Durun arkadaşlar. Ben bir şey yapacağım. Patlatalım. Arkadaşlar ben bunları patlatmak çok istiyorum ama hiçbirisi patla... Oğlum atsa atıyorum. Lan. Bağırma. Çok bağırıyorsun, hayvan değilsin sen. Hayvansın da. Dragonsun sen, dragon. Kulağıma. Kulağımın taş yaptı ya. Arkadaşlar size de öyle olduysa siz kısabilirsiniz. Arkadaşlar şunu patlatalım. Çok iyi olacak. Geri geldi. Gel lan kanka. Şöyle kafasından vurursak daha mı çok canı gidiyor yoksa bana mı öyle geliyor? La ölsene oğlum. La oğlum ölsene. Am. Ya bu can çekmesin istemiyorum. Öl istem. Bu gitti la galiba. Gitmiş. Can çekiyor bu. Arkadaşlar ben bunları kırmam çok saat alır. O yüzden kırıp hemen geliyorum arkadaşlar. Şöyle hemen. Arkadaşlar vurdum geldim ama bu, bunun canı, bu salan canı yükseldi. Video kaydını başlattı sandım. Çok az atmıştım. Tekrar çektim. Şey yaptım. Evet arkadaşlar tabii kırdım onların hepsini. Şimdi öldüreceğiz bunu. Ender Pearl atmak istiyorum bir yerlere. Bak yanlış yaptım. Ay tamam tamam. Vurayım şöyle birazcık da. Lan nereye gittim? Allah! Ha, tamam. Işınlandım gel. Selam kanka, ne yapıyorsun?
Arkadaşlar kulağım patladı benim. Oğlum beni uçursana hadi ya. Hadi beni de uçur. Hep kendin uçuyorsun ama. Ya beni uçur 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 oğlum. Beni uçurmuyor. Ben buna küstüm. Uçur lan beni. Bak gelir. Aa, kafama ne atıyorsun lan sen? Sen benim kafama ne atıyorsun lan? Hı, ne atıyorsun lan sen benim kafama? Öl. Öl lan öl öl. Bak bana vurmuyor. Sinir ediyorum. Öldü. Ye. Bana ne? Oo. Oo, kaç seviyeyim lan ben? Ver hepsini, ver hepsini. Arkadaşlar bu arada köye gideceğiz. Köye gittiğimiz zaman video atamayacağım. Oh! altmış oldu. Bu son videom olabilir. Köyden geldiğimde hemen video atmaya başlayacağım. Hazır taşın at gitsin. <laughs> Lan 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 zıplıyorlar lan lan lan. Arkadaşlar şimdi ender pearl'lerimin hepsini harcayacağım. Ve burada doldum. Lan! Bana bak. Öldün mü? Çabuk be. Ve sevincimizi kutlayalım. Ha ha. Lan. He. Sevincimizi kutlayalım. Hepsini şöyle atsam ne olur? Ne olur acaba? Çok merak ediyorum. Ah! Öleceğim. <laughs> Ölecektim lan. Altı tane daha kalmış. Hepsini harcayalım. Hepsini. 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 Canım hepten gitsin, bir ölümsüzlük totemi kırılsın. Zombilere bak be. Lan oğlum bana bak. Beni öldürün lan hadi. Hadi lan. Bunlar beni öldüremez ki. Bunlar beni öldüremez. Oğlum öldürün lan hadi lan. Götünüz istiyorsa öldürün lan beni. Oğlum beş kişi vursa bile hemen canım gitmiyor. İki tane ölümsüzlük totem bakıyor birbirine. Evet arkadaşlar bunlar beni öldüremiyor. Oğlum öldürsenize ya. Sonunda bir kalbimi bıraktınız. Sesimi çıkarsam ölürüm. Hadi lan. Oh! Sonunda ya. Salaklara bak be. Hepinizi uçururum lan. Hepinizi uçururum lan.
Bana bakın lan. Creeper istiyorum, yanımda patlasın. <laughs> Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın ve bay bay.